2 gündür X platformunda bazı erkekler, biliyorsunuz, yapay zeka Grok'u kadınları aşağılamak için kullanıyor. Kadınların normal fotoğraflarını bikini, iç çamaşırı vesaire giydirip hatta cinsel ilişki çağrıştıran hallere sokuyorlar. Ama farkında mısınız? Diğer erkekleri de yine aşağılamak için kadın şekline sokup bikini vesaire giydirtiyorlar. Oysa hiçbir kadın hem cinsini erkekleştirmiyor. Sakal bıyık taktırıp erkek iç çamaşırı giydirtmiyor. Bunu komik bulmuyor. Çünkü erkek üstünlükçü dünyamızda erkeklik yukarı, kadınlık aşağı konumlanıyor ve bu yüzden erkeklerin büyük bir kısmı erkeği kadınlaştırmanın komik ve cezalandırıcı olduğunu sanıyorlar. Karı gibi adam, karı gibi saçı uzun, karı gibi gülme meselesinde olduğu gibi. Hatta bu oyuna ne yazık ki kadınların kendisi de gelirler ve erkekleri aşağılamak için karı gibi gülme, karı gibi saçını uzatma derler. Kadını aşağı bir konuma koyduklarının farkında olmadan bunu yaparlar. Yani bir erkeği bikiniyle, kadın giysileriyle göstermek, onu aşağı çekmek, erkekliğini bozmak, komik hale getirmek olarak algılanıyor. Ama kadınlara adamsın be demek aşağılama değil, aksine bir övgü. Çünkü erkeklik üstün görünüyor. Bu kodların farkında olmak önemli. Çünkü bu yaşadığımız olay hem ne yazık ki bir ahlaksızlık, hem cinsel bir ilkellik, hem de kadınlığın hiyerarşide aşağı konumlandırılmasının bir sonucu. Daha da önemlisi, sürekli yapay zekanın geldiği korkunç nokta diye yakınıyoruz. Oysa kadınların, hatta çocukların fotoğraflarına iğrenç bir şekilde iç çamaşırı, bikini giydiren Grok değil, insanlar. Evet, yapay zeka ile sapıkların da işi kolaylaşıyor ne yazık ki. Ama bu yapay zekanın değil, insanlığın korkunçluğu. Bu konunun detaylarını da yeni açtığım YouTube kanalım Aydilge Hadi Bakalım da anlatacağım. Çünkü buradaki bir dakika hiçbir şey yetmiyor. Sizi oraya bekliyorum. Gelin konuşalım istiyorum. Ben bunu hazırlayana kadar da ilk videoyu izlersiniz. Onda da sahte ünlülük ve algılarımızın nasıl manipüle edildiğini anlatıyorum. youtube.com/aydilge@ Hadi Bakalım da buluşalım.